Merhaba arkadaşlar, ben Yaprak Demir. İşletme 2. Öğretim 2017 mezunlarındanım. İlk başta iş hayatıma Beylikdüzü'nde bir firmada finans, insan kaynakları ve muhasebe departmanıyla başladı iş hayatım. Daha sonrasında Multinet Kurumsal Hizmetlerinde muhasebe uzman yardımcısı olarak görevime devam ettim. Şu anda da muhasebe uzmanı olarak 4. yılımı burada doldurmuş durumdayım. Şu an beni ev ortamında görüyorsunuz. Sizi şirkette çekmek isterdim ama pandemiden dolayı home office çalışmaya devam ediyoruz. Hibrit modele geçtik. Bundan dolayı şu an sizlere şirketten bu videoyu çekemiyorum. İİBF'nin bana kişisel gelişimin katkılarını size şöyle açıklayabilirim. Bütün hocalarımızın bize vermiş olduğu eğitimdeki bilgilerle, deneyimlerle iş hayatınızda bunların daha çok yerini kaplayacağını göreceksiniz. Hiçbir ders için veya hocamızın anlattığı ben bunu nerede göreceğim, iş hayatımda bunlar önüme çıkacak mı diye bir soru sormayın kendinize. Hepsi sizin güncel hayatınızda ve iş hayatınızda karşınıza çıkacak bilgiler. Hocalarımla ve idari personelleriyle ilişkim nasıldı? Size ondan bahsedeyim biraz. Nazan Hoca, Umut Hoca, Erdal Hoca ve sayamadığım bir sürü hocama hepsine çok teşekkür ederim. Hepsinin bana çok çok katkısı vardır. Sizler de Umut Hoca'nın dersine girip dersinden çıkıp ben insan kaynakları yapacağım. Nazan Hoca'nın dersine girip çıkıp ben bir işletmeci, bir girişimci olacağım diyeceksiniz hepiniz. Bütün hocalarımız dersi yaşayarak bize anlattıkları için şu anda da iş hayatında yaptığımız işi gördüğümüz zaman ve yaptığımız zaman o hareketleri, konuşma stilleri, verdiği bilgiler tek tek aklınızda olacak. Bunu da sakın unutmayın. Unutamadığım anı aslında okul tarafında unutamadığım, okul içinde unutamadığım bir anım yok. Ama şöyle bir anı anlatabilirim size. İlk sene başladığımız zaman bütün arkadaşlarım ailelerinden ayrıldıkları için ağlıyorlardı ve ben ailemden ayrıldığım an yurttan çıkıp gezmeye gitmiştim. Arkadaşlarımı da, ağlayan arkadaşlarımı da alıp. Daha sonrasında bir hafta sonrasında elime sıcak su döküldü ve yurt arkadaşım Sibel elime yanık kremi sürmüştü ve o gün gerçekten ailemden ayrıldığımı ve başka bir şehirde okuduğumu, ailemden uzak olduğum an kafama dank gidip hüngür hüngür oturup ağlayıp annemi aramıştım. Bu unutamadığım bir anım olabilir. Yeni dönemde tercih edecek arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Evet, Biga'yı ilk gördüğünüz zaman burası çok küçükmüş, beklediğim gibi değil, çevresi beklediğim gibi değil diyebilirsiniz ama hiçbir zaman pes etmeyin. Ben ilk geldiğim sefer bütün arkadaşlarım ağlayarak gittiler Biga'dan.
Veya yatay geçişle bölüm değiştirenler, üniversite değiştirenler oldu ve ben kaldım. Keşke, şu an diyorum ki keşke yüksek lisans yapsaydım veya orada bir öğretim görevlisi olarak kalsaydım ya da bir çalışma hayatım olsaydı diyorum. Biga'yı çok seviyorum. Sizler de seveceksiniz. Hiçbir zaman ortamından veya arkadaş ortamınızdan kopamayacaksınız. Hem hocalarınız olsun hem arkadaşlarınız olsun her zaman size yön gösterecektir bu konuda. Hiçbir zaman sıkılmayacaksınız. Sıkıldığınız zaman da Avcılar'a gidip bir mıkır içmeyi de unutmayın.